yedi yüz elliye iki tane ek açacağım. Oba, epik geldi. Serhat yüzde beşlik tekte. Oyunun son baltası, en güçlü baltasını alıyorum. Kış güncellemesinde gelen Greater Axe. seksen milyar elli k gücü var. Hasar veriyor yani, aldım. Selam, ben Emre. Bugün takipçilerle birlikte Roblox'ta Timber Champions oyununu oynayacağız. Yani ağaçları keseceğiz, biçeceğiz falan fistan. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyuna yeni güncelleme geldi. Christmas evet. Kış güncellemesi, yeni yıl güncellemesi, Noel Baba etkinliği falan. dört yeni ek, yirmi altı yeni evcil hayvan, üç yeni areas. Yani üç yeni dünya mı diyor? Hayır. üç yeni dünya diyor sanırım. üç yeni ağaç, üç yeni balta, Christmas Queen diye bir şey gelmiş. Limited Exclusive Gift. Yani şu giftler Exclusive petler verecekmiş. Oo iyi. Christmas Upgrade gelmiş. Yani yılbaşı Upgrade makinesi gelmiş. Aynı Halloween yani Cadılar Bayramı'ndaki olaydan. Yeni crafting item. üç yeni index intrix yani görev gelmiş herhalde. Şuradaki şeyler kitap. Princess Boss. Bir tane boss gelmiş. Yeni bir Game Pass gelmiş. Bir yeni kod. Hata düzeltmeleri daha fazla. Bir tane yeni kod varmış. Yeni kod Christmas. Hemen yazalım. Shop'a girip. Serhat gel bakalım. Serhat neredesin sen? Dur, ondan önce şu sandıklarımı toplayayım ben. Serhat da sandıklarını toplamaya gitti sanırım. Atlantis'in şeyini de aldım. Pixel'e gideyim, oradaki sandığı da alayım. İkinci dünyada mısın? Tamam. Şu an ben sandıklarımı topluyorum, geleceğim. Şekere gideyim, çarkı çevireyim. Sonra son dünyaya gideyim. Oradaki sandığı da alayım. Geliyorum Serhat, bekle. Bir tane Lucky Boost'u verdi, iyi. Tamam, yılbaşında mısın? Geliyorum ben de. Bir dakika.
Şuradaki şeyi de alayım. Tamam, aldım. Geliyorum. Başlangıca. Geldim. Neredesin Serhat? Yılbaşı yerine girdin mi içine? İçine mi girdin? Sanırım içeri girdi buradan. Ben de gireyim. Ve her yer kış oldu. Burada çikolatalı kurabiye var. Burada şeker var. Dükkandaki şeyler de değişmiş. Aa, detaya bak. Kış baltaları. Aa, ne güzel. Acaba bu baltayla kırabilir miyiz? Vay be, iyi düşünmüşler. O zaman kasılmaya devam. Serhat daha sonra gelir yanıma. Oyundan düştü herhalde. İlk baltamızı alalım. Diğerini alamıyoruz. Bir K istiyor. O zaman bunu alalım. İki Christmas yani iki kış tamakisi veriyor. Burada yumurtalar varmış. yedi yüz elliye, yüz elli K'ya, yirmi iki milyona. Diğeri de Robux'lu. Normalde iki tane ek oluyordu. Biri Robux'lu oluyordu. Buraya iki tane fazladan eklemişler. Hayret. Neyse. Şurada karşıda bir tane daha bir şey var Serhat. Ha, görevler varmış. elli ağaç yok et. Sana beş bin kar vereyim diyor. Serhat sen bu büyüyü al. Ben de bu büyüyü al. Aa! Buradaki şey kırılıyor mu? Kırılmıyormuş be. Neyse. Bunları keselim. Büyük ağaç olsa etrafta daha iyi olur da. iki K kar tanesi kasıp geldim. Şimdi buradan yedi yüz elliye iki tane ek açacağım. Oba, epik geldi. Serhat yüzde beşlik tekte. En iyisini çıkardım. En iyisinin arkasını ve nadir geldi. Serhat'a sıradan gelmişti. Burada yazmıştı. Buraya da ağaç spamlandı ama ha, kesilmiyormuş bu ağaç. Tamam. Oba. Serhat. Gücü kaçmış bakalım. Tiplerine bakalım. Biri kutulu, diğeri boynuzlu.
Serhat, sıradanın gücü kaç? Sıradanın gücü on beşmiş. Serhat da nadir çıkarmış. İkinci açışında otuzmuş onun gücü de. Penguen Gift, yani Epic'in tipi böyle. Hediye kutulu. İçinde de penguen var. Diğeri de geyik. Bunun tipi de böyle. İyi yapmışlar. Detaylı metaylı güzel. Epic'in gücü elli. Nadir'in gücü otuz. Sıradanın gücü on beşmiş. Bunları da öğrendik. Şimdi daha hızlı kasacağız. bir K'lıkta balta almıştım ben. Video dışında. Evet, daha hızlı kasıyoruz şimdi. Arada büyük ağaçlar düşüyor. Normal oyundaki gibi. Onları da alacağız bakalım. Serhat'a Legendary gelmiş. Ben onu başka birisi sandıydım. Ondan bakmamıştım. Legendary adı Festival Breed sıfır nokta bir yüzdelik. Yani şu Eg'in son şeyi. Dur Serhat'tan alalım peti. Tipini göstereyim size. Az Serhat peti. Yakından tipini gösterelim. Gücü iki yüz elliymiş. Oo. Oo, iyi, iyi, iyi. Şimdi şu tarafa gideyim. Petin güç tipini göstereyim. Artı on yüzde hasar olayı varmış bunda da. X yirmi beş kar tanesi çarpanı veriyormuş. Bunda X dört kar tanesi çarpanı veriyormuş. Nadir'de ise X iki kar tanesi çarpanı veriyormuş. Petin üstüne tıklayınca görüyoruz. Legendary tam tamına dokuz bin üç yüz doksan civarı kişi çıkarmış. Neyse, tipi bu şekilde alevli malevli.
Şu kapılara asılan şey var ya, çanlı. Ondan tipi kanatlı manatlı. İyi iyi. Tam tamına dört yüz bir K, dört yüz bir bin kar tanesi topladım. yüz yirmi bine burayı açıyorum. İkinci bölgeyi. Buradaki baltalar ne kadar? iki yüz seksen K, on iki milyon, kırk beş milyon. Aa, oyun bug'a girdi. Kar tanem gitmedi. Hayret. Neyse bakalım. Burada da Brigade makinesi var. Da şu anlık veremem hiçbirine. Ee, iki yüz seksen K'ya yüz hasar veren baltayı alayım. Ha, gitmiş. Demek ki bug'a girmiş. Bu beş K'lık canlı hasarlı şeyi kıralım. İyi rahat kesiyoruz be. Burada yumurta yok mu? Sadece Brigade makinesi var. Evet, ek yok burada. O zaman Ege arkadan açacağız. Üçüncü bölge yüz elli milyon istiyor. Oo. Bakalım o kaç kaymış. Tamam, gitti. En büyüğü yirmi beş K'ymış. Bayağı bir kar tanesi kastım. sekiz yüz doksan bir K. Diğeri kaç paraydı? on iki milyon. Bunu alamayacağız. O zaman ben arkadan bir pet açıp geleyim.
Bunu açamayacağım için o kadar şeyim yok. Ondan dolayı yüz elli K'lıktan açıyorum. Bakalım ne gelecek. Nadir geldi tekte. Bir daha açalım. Sıradan geldi. Son bir tane daha açalım. Gene sıradan geldi. Şu anlık param kalsın. Tipleri bu şekilde. Diğerlerini çıkartalım. Bu tarafta göstereyim. Burada görmeniz daha rahat olur. Şu kalbe benzeyen şeyler zaten yırt yazıyormuş. Kalpmiş. Donmuş kalp. Bunlar elli gücüne, tipleri bu şekilde. Diğeri de Ice Star, yani yıldızlı donmuş bir yıldız. Gücü yüz elli. Nadir bir pet. X yirmi kar tanesi çarpanı var. Diğerinde X on kar tanesi çarpanı varmış. Nicole'den bu son egin yirmi iki milyonluk ekten pet verdi bize. Ender bir pet. Maksimum hali dört yüz kırk K mı neydi? Level olayı olduğu için ben birini beş yüz yirmi üç K yapmışım. Diğerinde dört yüz kırk dört K yapmışım. Bu upgrade makinesini yapacağım. Fullemeye çalışacağım. Diyeceğim de fullenmez bu ya.
Fullenmez.
En azından komboyu arttıralım. Combo önemli.
Ağaç kombosunu ben bir nokta beş yapıyorum.
Pet equip'i yapamıyorum. dört nokta iki trilyon istiyor. Şu şeyi almadan önce ya da buraya alayım. Balta alacaktım da vazgeçtim. Burayı açayım. Son bölgeyi açtım. yüz elli milyonluk. Burada bir şey var. Ha, boss varmış.
Evet.
Hediye boss'u var.
Evet, orada bir tane bu. O mythical! Mythical! Yemin ederim ki mythical!
<laughs> Mythical çıkarttı. Miko
sıfır nokta sıfır otuz iki.
Mystical. Tipi bu şekilde. Şeker tipi ve elinde şekerli bir baston var. Peppermint adı. Gücü beş nokta sekiz milyonluk.
Kar çarpanı ise X dört nokta iki K, yani dört bin iki yüzlük bir kar çarpanı var. Bir bu şekilde daha iyileştiremedik. Normal hali bu kadar. Neyse bakalım. Şuradan bir balta alalım. iki yüz elli milyon verip iki buçuk K hasar veren. Sonra da oyunun en güçlü baltasını alacağız. Kasılmaya devam. Oyunun son baltası, en güçlü baltasını alıyorum. Kış güncellemesinde gelen Greater Axe. seksen milyar elli K gücü var. Hasar veriyor yani, aldım. Baltanın tipi bu şekilde. Neyse bakalım. Son kırk canı, otuz canı, yirmi sekiz, yirmi iki, on altı, on dört ve kestim. on dokuz milyon elmas verdi. Yani ben kasılmaya devam ederim. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.